Yani burası senin mi ki sen her şeyi israf ediyorsun? Bu bedende her şey senin mi ki sen israf ediyorsun, kafana göre takılıyorsun? Zaman öldürmek, zamanı tüketmek, canımız sıkılıyor gezmek. Halbuki sen bu dünyaya imtihana gelmiştin, sınanmaya gelmiştin. Ne ara bu kadar vaktin olduğunu kafana yatırdığında zaman öldürelim diyorsun. Sağda solda biraz takılalım diyorsun. Mesela ölümün sana ne zaman geleceğini biliyor musun? Bak onu da bilmiyorsun. Bilmediğin bir hayatın da misafirisin. O halde insan nasıl yüz senelik, bin senelik öyle bile olsa bir sonu var. Bir ömrü varmış gibi, o hayatın ömrün sahibiymiş gibi vur patlasın, çal oynasın, hiçbir şey hesaba katmadan yaşar. O zaman sana ait olmayan bir şeyi babanın malı gibi israf edemezsin. Sana ait olmayan bir dünyada kafana göre takılamazsın. Şu mezarlıklar, kabristanlar buranın bizim yerimiz olmadığını göstermedi mi? Yolcu olduğumuzu hatırlatmıyor mu? Misafir olduğumuzu bize göstermiyor mu? Biz öyle bir Allah'a hamd ediyoruz ki, hamd ederken ve onun Resulüne salatü selam ederken, ya Hazreti Allah, biz bütün bu misafirliğin, bu yolculuğumuzun finalde inne ileyhi raciun, o rücu edeceğimiz yerin, makamın, menzilin sen olduğunu bilerek bir kulluk yapıyoruz ve bu yüzden sana hamd ediyoruz. Bu yüzden bu dersleri, bu sohbetleri yapıyoruz. Yolculuklarımızı, misafirliklerimizi, kim olduğumuzu hatırımızdan çıkarmayalım diye ya Hazreti Allah bu dersleri yapıyoruz. Celle Celaluhu.